Bayram.
Ne yapacağım bayramı?
Konuşacağım.
Niye, ne konuşacaksın?
Bayramı arayacağım.
Bayram müsait değilmiş.
Yok bana.
Kızım müsait değilmiş dayı. Ama dayı müsait değilmiş. Ne konuşacağım bayramla? Sen demin dedin ki ben bayrama küstüm. Neden küsmüştün bayrama? Neden küsmüştün bayrama sen? Aa, söyle bana. Söyle, arayacağım dayıyı.
Arayacağım.
Söyle, neden küsmüştün dayı?
Yok.
Aa, söylemeyeceksin mi?
Söyleyeceğim.
Söyle hadi, söyle ki dayıyı arayayım. Buraya gelmek istemiyor diye üzüldün mü? Küstün mü? Senin yanına gelmiyor diye mi kızdın dayı? Küstün mü dayı? Dayı sana şaka yaptı, gelecekmiş. Bir bak bana. Kimi arayayım şimdi, söyle.
Bayram.